Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte vize mülakatı nedir? Amerika vize mülakatında ne gibi sorular sorulmakta? Ben vize mülakatına girerken bana nasıl sorular sordular? Size soru sorulduğunda onlara nasıl cevap vermelisiniz? Ne gibi sorularla karşı karşıya gelebilirsiniz? Bu konu üzerine konuşacağız. Öncelikle ben ilk defa Amerika vize mülakatına girdiğimde üniversite öğrencisiydim arkadaşlar. Üniversite 2. sınıfa giderken Amerika'ya gitmek istedim. Amerika'da yeni tecrübeler, yeni bir maceraya atılmak istedim. Yeni kültürler, yeni insanlar tanıyarak vizyonumu geliştirmek istedim arkadaşlar. Sizler de eğer öğrenciyseniz veya öğrenci değilseniz, çalışıyorsanız çalışma vizesiyle, öğrenciyseniz öğrenci vizesiyle, işte oraya sadece gezme amaçlı gitmek istiyorsanız turist vizesiyle Amerika'ya gidebilirsiniz. Öncelikle bir vize başvurusu yapmalısınız arkadaşlar ve vize başvurusunda sizlerden bir vize ücreti alınacak. Vize ücretini yatırdıktan sonra size gerekli evraklarınızı tamamladıktan sonra bir mülakat tarihi veriyorlar arkadaşlar. Ve o mülakat günü vizenize almanız için konsolosluğa gidiyorsunuz. Sizleri tanımak amaçlı sorular soruyorlar. Amerika'ya gidiş sebebinizden orada neler yapacağınıza kadar bazen çok detaya bile inebiliyorlar arkadaşlar vize mülakatında. Ben Ankara Büyükelçiliğinde, yani Ankara Konsolosluğu'nda ilk vize mülakatıma girmiştim. Yani mülakat derken arkadaşlar fazla heyecan yapmanıza da gerek yok. Burada sadece sizi tanıma amaçlı birkaç soru soruyorlar. Çoğu aday konsolosluğa giderken aşırı heyecan yapıyor. Tabii o heyecan hepimizde oluyor arkadaşlar. Ben de ilk defa vize mülakatına girdiğimde ben de çok heyecanlıydım. Heyecan yapmanıza hiç gerek yok. Sizleri tanıma amaçlı zaten siz konsolosluğa gitmeden adamlar bilgisayarda, ekran başında sizle ilgili bütün bilgileri görüyorlar. Size vize verip verilmeyeceğini zaten önceden belirli bir kısmını, %40'lık, %50'lik kısmı zaten oraya gitmeden önce belli oluyor arkadaşlar. Vize mülakatına gireceğiniz zaman yanınızda kesinlikle elektronik eşya götürmeyin arkadaşlar. Telefon, tablet, bilgisayar ve benzeri elektronik eşyaları kesinlikle yanınızda götürmeyin. İçeri almıyorlar.
Elektronik eşyalarınızı orada emanete de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Mülakatınızın yapılacağı gün orada konsolosluğa yakın yerlerde emanet kabul eden cüzi miktarlarda para karşılığında, çok ufak bir para karşılığında, hatta bazı yerler para bile almayabilir arkadaşlar. Sizin eşyalarınızı emanet olarak alabiliyorlar. Bunu yapmak istemiyorsanız mülakat gününüzde bir arkadaşınızla beraber de konsolosluğa gidebilirsiniz. Öncelikle konsoloslukta mülakat tarihinde, mülakat gününüzde, örnek veriyorum sabah 10'dadır sizin mülakat saatiniz. Kesinlikle en az bir saat öncesinde orada evraklarınızla birlikte hazır olun arkadaşlar. Çünkü bazen yoğunluk sebebiyle adayları önceden çağırabiliyorlar. İçeriye önceden alabiliyorlar adayları. Bundan ötürü kesinlikle evraklarınızla birlikte eksiksiz bir şekilde mülakat saatinizden en az bir saat önce orada hazır bir şekilde bekleyin arkadaşlar. İçeriye alındıktan sonra bir güvenlik taramasından geçiyorsunuz arkadaşlar. Güvenlik taramasında herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmazsanız evraklarınızı teslim edeceğiniz yere yönlendiriliyorsunuz. Evraklarınız, pasaportunuzu teslim ettikten sonra mülakatın yapılacağı salona sizi yönlendiriyorlar arkadaşlar. Salona girdiğinizde sıra numaranızı alıyorsunuz ve ilk sıra numaranız yandığında sizi parmak izinizi almak üzere çağırıyorlar. Parmak iziniz alındıktan sonra ikinci bir sıra alıyorsunuz ve bu aldığınız ikinci sırada ise arkadaşlar sizin mülakat süreciniz başlamış oluyor. Size sorular sorulacak, sizi tanımaya çalışacaklar. Size vizeyi vermek için birkaç soru soracaklar arkadaşlar. Dediğim gibi ikinci sıranız yandıktan sonra burada sizlere önerim kesinlikle bir güler yüzle selam verin arkadaşlar. Hi, how are you doing today gibi, ben sadece örnek verdim. Bu tamamen size kalmış bir şey. İstediğiniz şekilde selamınızı verin. Fakat kesinlikle güler yüzlü olun arkadaşlar. Yani sizi mülakata alacak vize sorumlusu size baktığında, bir ilk göz teması kurduğunuzda kesinlikle gülümseyin arkadaşlar. Emin olun ki vizenizi almanızda %35, %40, belki de %50 etki edecektir. Gülün, gülün, gülün arkadaşlar. Vize mülakatında en önemli noktalardan birisidir. Bir hazırlık yapın. Onlara vize mülakatına hazırlandığınızı belirtin arkadaşlar. Ne bileyim, o gün bir beyaz gömlek giyin. İşte saçınıza, sakalınıza önem verin ve gülümseyin arkadaşlar. Siz selamınızı verdikten sonra zaten karşı tarafta vezneden ben iyiyim işte diyerek sohbete başlıyor zaten. Ben 2014 yılında ilk vize mülakatına girdiğimde bana ilk olarak şu soruyu sormuşlardı. Amerika'nın hangi şehrine, işte hangi eyaletine gidiyorsun demişlerdi. Ben de işte falan eyalete gidiyorum, şu şehre gidiyorum diye cevaplamıştım. Bunun ardından bana gideceğin yerle ilgili beni bilgilendirir misin, neyle meşhurdur gibi bir soru sormuştu. Ben de gideceğim yer hakkında kısa bir bilgi verdim. İşte doğal güzellikleri olduğundan bahsettim. Nüfusunun az sayıda olduğundan bahsettim. Tamamen bir köy yaşantısı gibi bir yere gideceğimden onlara bahsettim arkadaşlar. Üçüncü soru olarak ise Amerika'da bir sıkıntıyla karşılaşırsan nereye ararsın demişlerdi. Amerika'nın acil numara hattı 911'dir arkadaşlar. Ben de 911'i arayacağımı belirtmiştim. Çünkü orada herhangi bir sıkıntıyla karşılaşırsanız nasıl bir tepki verirsiniz, nereye aramanızı gerektiğini sizlerin bilmesini istiyorlar arkadaşlar. Bana bu soruyu bu yüzden sormuşlardı. Türkiye'de nasıl başımıza bir şey geldiğinde 155'i arıyorsak, Amerika'ya gittiğimizde de başımıza herhangi bir şey geldiğinde ne yapmamız gerektiğini bilmek istiyorlar. Yani birazcık bizi bu konuda aydınlatmak istiyorlar arkadaşlar. Bunun üzerine bana son olarak haklarını biliyor musun Yunus demişlerdi. Bazı haklarınızın olduğunu gösteren bir kağıt oluyor arkadaşlar. Ve orada işte 5-6 maddelik bir, artık sayısı tam aklımda değil, uzun bir süre geçtiği için arkadaşlar. Orada haklarınızın yazdığı kağıtı okudun mu, bu konu hakkında bir bilgin var mı demişlerdi. Ben de evet okudum dedim. Haklarımı biliyorum. Amerika'ya gittiğimde bana bir haksızlık yapıldığında veya herhangi bir kötü bir durumla karşılaşırsam ne gibi haklarım olduğunu bilgisine sahip olduğumu söylemiştim. Bunun ardından iyi bir seyahat geçirmenizi dilerim demişti ve vizemi vermişti arkadaşlar. Vizeyi zaten pasaporta basıp sizin belirtmiş olduğunuz ikamet adresindeki postaneye gönderiyorlar. Siz de pasaportunuzu, vizenizi bu şekilde almış oluyorsunuz arkadaşlar. Sizlere Burada tavsiyem kesinlikle size sorulan sorulara açık ve net bir dille cevap verin arkadaşlar. Orada emin olun ki sizin bir Amerikalı gibi konuşmanızı beklemiyorlar. Sizin aksanınızı önemsemiyorlar. Burada sizden öğrenmek istedikleri, işte size sordukları soruyla orada yapmak istedikleri şey tamamen sizin oraya gittiğinizde bir sıkıntıya düşmemeniz için, işte kendinizi ifade edebiliyor musunuz? Kendinizi ifade edemeyecek kadar kötü bir İngilizceye sahipseniz zaten size sıkıntı çıkarabilirler arkadaşlar. Çünkü bir merhaba, işte günaydın, ne bileyim acil bir durum olduğunda kendinizi ifade edemiyorsanız zaten mülakat günü bayağı bir zorluk yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Siz dediğim gibi size sorulan soruları açık ve net bir şekilde, kısa bir şekilde arkadaşlar, konuyu uzatmanıza da gerek yok. İşte şu şu şu, hemen böyle aklınıza gelen ilk cümlelerle, ilk kelimelerle anlatmak istediğiniz şeyi karşı tarafa belirtirseniz hiçbir sıkıntıyla karşılaşmazsınız arkadaşlar. Umarım çok iyi bir mülakat süreciniz olur. Çok iyi bir mülakat geçirerek arkadaşlar vizenizi alabilirsiniz. Amerika'ya gittikten sonra da orada yeni insanlarla, yeni kültürlerle tanışabilirsiniz. Ben 2014 yılında edinmiş olduğum mülakat anılarımla ilgili sizlere tavsiye vermek istedim. 2016'da da yine Amerika vize mülakatına girmiştim. O 2016'da girdiğim mülakatla ilgili ayrıca bir video daha hazırlayacağım arkadaşlar. Kesinlikle sizlere tavsiyem biraz önce de belirtmiş olduğum gibi sakin kalın. Size sorulan soruları kısa, net ve açık bir şekilde karşı tarafa belirtin. Umarım herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadan vizenizi alabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.